Merhaba değerli öğrenciler. Öncelikle hoş geldiniz. Pandemi süreci nedeniyle sizleri aramızda görmemekten dolayı oldukça üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Sizlerle birlikte gövde teknolojileri ve gövde teknolojilerine giriş derslerini birlikte işleyeceğiz. Bu süreçte telafi eğitim programını dört haftalık süreçte birlikte olacağız. Şimdi gövde teknolojilerine giriş dersinden başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, birinci haftamızın konusu otomotiv gövdesinde kurulan çelik saclarla ilgili olacak. İlk önce çelik sacların neler olduğunu tariflerine bakalım isterseniz. Arkadaşlar, saclar dediğimiz metallerden oluşmaktadır. Gövdede kullanılan çelik saclar araçların dış kaportasını oluşturuyor arkadaşlar. Çeşitli saç çeşitlerimiz var. Alüminyum saclar, demirden yapılan saclar veya karbondan oluşan saç özelliklerinde olan malzemelerden oluşturulan saç çeşitlerimiz var. Şimdi araçların genel olan olarak saçlarının genel itibariyle incelenmesini işleyeceğiz bugün. Gövdede kullanılan saçlar çekme dayanımları, yüzey işleme yöntemleri gibi çeşitli yöntem ve farklılıklar oluşturarak seçimlenir. Yani örnek olarak alüminyum saçlar seçildiğinde ne oluyor mesela? Alüminyum saçlar daha ince, daha hafif olduğu için aracın hızlanmasında veya aracın e, rüzgar katsayısını aşmasında daha yüksek oluyor. Ancak demir saçlar veya normal saçlar araca daha fazla ağırlık yapıyor. Daha fazla ağırlık yaptığından dolayı aracın yakıtının artmasındaki sarfiyatındaki durumu gözler önüne seriyor. Derken araç saçlarını seçtiğimiz esnada şu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Araç çarpışma esnasında içerideki yolcuya hasar vermemesi gerekiyor veya hasarı en az minimalize etmesi gerekiyor. Yani örnek olarak bahsediyorum. Araç kaportasındaki saçlar kaza esnasında deforme olmaya başlıyor. Deforme olma esnasında yolcuya veya sürücüye en az zararı vermesi gerekiyor. Bu konuyla alakalı çeşitli saçlar var. Saçların bir de yaşam kafesi dediğimiz bir konu var. Yaşam kafesi konusunu daha farklı konularımızda, ünitemizde işleyeceğiz arkadaşlar. Saçların çeşitli özellikleri var demiştik arkadaşlar. İsterseniz bunları küçük küçük notlarla işleyelim. Evet, saçları seçtiğimiz esnada ne yapmamız gerekiyor? Elastik olma özelliğini seçmemiz gerekiyor veya parçaların uzayabilme özelliklerini göz önüne almamız gerekiyor. Bu, bunlarla alakalı birkaç küçük not alalım. Şimdi bunlardan birincisi malzemenin elastik olma derecesi. Hemen bir bakalım. Malzemenin elastik özelliği.
Evet, malzemede elastik olma özelliği. Malzemede elastik olma özelliği bir malzemeye kuvvet uygulandığında, yani kuvveti uygulandığımızda kuvvet uyguladığımız basınç malzemeden geri dışarıya atması gerekiyor. Ne kadar kuvvet uygularsak elastik olma özelliğinde dışa doğru geri kendiliğinden atması gerekiyor. Yani bir şekil değişikliğinden sonra tekrar kendi haline dönüşmesinde adı verilir. İstenilen durum malzeme elastik özelliğinin yüksek derecede olmasıdır. Gövdede kullanılan çelik saçların bir diğer özelliği de plastiklik, yani uzayabilme özelliğidir. Uzayabilme özelliğini hemen küçük bir notla sizlere bahsedeceğim. Plastiklik, uzayabilme özelliği, elastik olma özelliğinden daha fazla kuvvet uygulandığında malzeme eski haline dönmüyorsa dönmüyorsa bu durumda Malzemede uzama meydana gelir. Bu durum otomotiv otomotiv sektöründe istenilen bir özellik değildir. İstenilen bir özellik değildir. Uzayabilmeyi istemiyoruz. Yani çok fazla kuvvet uygulamayacağız. Çok fazla kuvvet uygulandığı zaman malzemede belli bir miktarda uzayabilme durumu oluyor arkadaşlar. Ek olarak ek olarak ayrıca otomotiv sektöründe kullanılan saçların korozyona karşı dirençli olması gerekmektedir. Korozyon metal üzerinde zamanla paslanma meydana getirir. Arkadaşlar, korozyon önemli bir durum. Korozyon su, hava, güneş gibi durumlarda dış etkenlerden meydana geliyor. Ancak bunların içerisinde otomotivde kullanılan saclar da önemli. Ee, kullanılan saclara çeşitli paslanmaz boya ve paslanmaz süreçlerden geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçların çeşitlerinden bahsettik ama saçların bitirilme derecesinden bahsetmedik. Saçların bitirilme derecesi nedir? Küçük bir notla sizlere onları da hemen hatırlatalım. Saçların bitirilme derecesi. Arkadaşlar, saçların bitirilme derecesi haddelenmiş saçlardan meydana geliyor. Haddelenmiş saçlar nelerdir? Soğuk haddelenmiş saçlar, sıcak haddelenmiş saçlar olarak ikiye ayrılıyor. Yani soğuk haddelenmiş saçlar ısı altında olmadan direkt kendi kuvvetimizle veya bir makine kuvvetiyle bunları e, saçları bükme, eğme bükme derecesini ayarlıyoruz. Sıcak haddelenmiş saçlarda da belli bir ısı derecesine getirerek ısı vasıtasıyla Bükmelerini ayarlıyoruz arkadaşlar. Saçların üretimi bitirilme derecesine bakalım. Saçların üretim esnasında saçların üretim esnasında kullanılan yöntemi saçların bitirilme derecesini ifade eder arkadaşlar. Yani saçların üretim esnasında kullanılan yöntemlerdir saçların bitirilme derecesi. Yani saçların bir sonuçlandırılması durumudur arkadaşlar. Şimdi sıcak haddelenmiş saçlar ve soğuk haddelenmiş saçlara bakalım son olarak. Evet, sıcak haddelenmiş saçlara ilk olarak bakalım arkadaşlar. Sıcak haddelenmiş saçlar üretim esnasında bin beş yüz santigrat derece ile üç bin santigrat derece arasında saca şekil vermek suretiyle yapılan haddeleme yöntemidir. Sıcak haddelenmiş saclardan üretilen malzemeler otomotiv iç gövde kısmı, şasi kısmı ve yüksek derecede Emniyet gerektiren kısımlardır. İkinci durum soğuk haddelenmiş saçlar. Soğuk haddelenmiş saçlar. Düzgün yüzey, düzgün yüzey ve pürüzsüz malzeme elde etmek için malzemeye soğuk hadde yöntemi uygulanır. Bu durum uygulanması için malzemenin esnekliği yüksek olmalıdır. El kuvveti veya makine yardımıyla soğuk hadde işlemi yapılır. Isıya gerek yoktur. Isıya gerek yoktur. Veya çok az bir ısıda ısı vererekten malzemenin haddelenmiş, yani çeşitli şekilleri verebilme özelliğimiz var. Tabii bu durumla alakalı soğuk haddeleme yapmak için malzemenin de bir miktar kendi esnekliğinin olması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak sacların genel sınıflandırılmasını şöyle tekrardan bir oluşturalım. Not olarak onları defterimize yazalım. Sacların sınıflandırılması. Biraz evvel iki tane örnekten bahsetmiştik. Ne vardı? Evet. Sıcak haddelenmiş saclar.
Evet, soğuk haddelenmiş saclar, yüksek dayanımlı çelik saclar, korozyona karşı dirençli saclar. Evet arkadaşlar, genel olarak sacların sınıflandırılmasını bu şekilde yapabiliriz. Sıcak haddelenmiş saclar, soğuk haddelenmiş saclar, yüksek dayanımlı çelik saclar veya yüksek veya yüksek dayanımlı saclar, korozyona karşı dirençli saclar. Evet arkadaşlar, bu hafta sacların genel özelliklerinden bahsettik. Sacların yüzeysel olarak hangi sınıflara geçtiği veya e, sacların yapılırkenki durumlarını inceledik. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere.